Eski imleç mi? Ne alaka lan? Ne güzel bir imleç işte bu. Eskisine ne yapacağız? Neredeydi ki eskisi? Bu ne abi? Bok gibi. Bu çok iyi.
Follow no false rules.
<laughs> Bu gayet güzel yani. Neyse bu maçları da taşıyalım da hızlıca. Sonra gidelim.
Blind to the truth.
Kha'Zix World Rank bir Road yapalım. Ya düşünüyorum şu an. Ee, böyle rank bir kasmaya çalışsam kaç günümü alır acaba ya? Ne kadar zamanımızı alır rank bir kasmak Kha'Zix'e? Emin olamıyorum. on günde rank bir olabilir miyim acaba? Bir de diğer çocukların rankları nasıl acaba rank bir olanların falan? Bir hafta. Bence on gün sürer.
No you are
on gün sürer zaten. Fazla sürmez. Ama çok yayın yapmamız lazım. Yani e, günde en az altı yedi saat yayın yapmam lazım. En az. Çünkü master olmadan rank bir olamam. E, master olmak için de benim bir haftam gidiyor bir çarı master yapmaya. Yani öyle bir durum olur.
seen.
Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya. Bir canı kaldı.
I speak only.
Abi üçüncü vuruşumu karmaya nasıl vururum ben ya? Hadi. Ah be oğlum.
An ally has been slain.
Ne? Vur bir tane daha şuna kanka. Abi adama vursan ölsün. Lulu kaçıyorsun ya. Arkadaşlar burası çok komik oldu bu. Ölmedi mi? Ölmedi. Of.
I cannot turn back.
Of. Delirmelik bir pozisyon oldu ya. Ya üçüncü vuruşu karmaya nasıl vurdum oğlum? Jhin'i öldürecektik. Çok rahat olacaktı. Flash'ı da çok geç attım ya. K D A yüksek tutup master olunca ilk on olabiliyorsun.
My eyes are
Ben K D A yüksek tutup master olduğumda direkt bir oluyorum işte. Ya Diana da öyle oldu. Biz sıçtık kanka ya.
embrace the night.
Az kalsın. Az kalsın open oluyordu oyun.
Dusk approaches.
Vallahi şurada ölsem. O, o çocuk var ya bizimkini kaç kere keserdi biliyor musun? Farmlardı bu çocuğu ya beni kesseydi. Wave de ona pushluyordu. Base atacak. Wave bir freezeleyecekti. Korkunç bir senaryo. Ben bir risk alsam mı ya?
I speak only truth.
Bu riski aldım arkadaşlar. Bu risk benim. Çünkü adam beş level. Talon. Ben altıyım. Bir de mid lane'imizde push var. Mid lane'leri yok onların. Tamam gayet iyi. Nice. Help me! Golem'i ilk kez alacağız değil mi? Golem'i hiç almadık hala.
You have been slain.
Trolldü galiba da L B'nin nereden geldiğini bilmiyorum ya. Abi L B buraya nasıl gelebiliyor ya? İ-, İkinci ultiyi mi attı? Aynen. Dur kaça. W ile buraya attı. W ile buraya atladı. Son ulti ile bana geldi. Çünkü buralar temizdi. Burada patlangaç yoktu. Buraya geçemez yani. W ile geçmiş. Ama adam trolledi bizi ya. Vallahi adam bizi trolledi yani. Şu Sion pick'i çok troll. Herifin profili bok gibi oğlum. Hep on kere ölmüş ya. İğrenç oynuyor adam. Bir de Sion niye alıyorsun ki? Git Malphite oynasana ya.
They could not
Bu bunu yemedi mi gerçekten kanka?
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Aha. Oğlum onu nasıl kesmeyi planlayabiliyorsun gerçekten ya? İnanamıyorum ya. Ultisi yoktu galiba. Emin değilim ama. Bunu kimsenin almasına izin vermemek en iyisi arkadaşlar. Ben de almayacağım. Çünkü alamayacağım yani. O yüzden risk etmeye çok da gerek yok. Yani şu an alıyor muhtemelen de hiç e, yani neyse bir kere daha deneyeyim dur ya.
Deny me no longer.
You have been slain.
Of. Yani kelimeler kifayetsiz ya. Vallahi. Yani şu adam şunu şurada istiyor ya. Bunu burada istiyor ve kimse engel olamıyor kanka. Ben bu adamı kesiyorum. Bir canı var. Herif kaçıyor gözümün önünden. Ya ne diyeyim ki daha ya. Herif gözümüzün önünden kaçıyor ya. Adamın Qiyana maçları var ya. Oo, görmeniz lazım geçen maçlarını. Bu el ne mid gap yedi böyle ya adam. L B bota geldi, yirmi kere tapa geldi. Adam çok, L B çok iyi oynuyor bu arada. Bayağı roam atıyor her yere. Bu arkadaşları keseriz herhalde ya dive. Tabii yakalayabilirsek.
Dusk approaches.
Scuttle gelir mi bize? Bunu aldık mı?
Enemy rampage.
Bu çocuk, bu çocuk oyunu oynuyor ya. Hiçbir yere move attırmıyor oğlum bana. Hiçbir yere. Ha, bunlar da öldü. Ne? Oynayışlara bak. Bu adam ultiyi ona atıyor, flash atıyor. Neye flash attı Draven bu arada? Draven bok gibi oynadı.
Break me.
Ben bu arada gidip top'ın farmlarını çalacağım ya. Bu adam zaten mal oğlum. Bunun farm'a ihtiyacı yok.
Biz halkımızın sevgi tılsımını yansıtıyoruz. Yine yattı aşağı bu arkadaş galiba.
An enemy is unstoppable.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen ya?
An enemy is unstoppable. Enemy double kill.
Only true.
You have slain an enemy.
Beni kesebileceğini mi düşünüyor bu adam?
You have been slain.
Aa! Aa ne? Nasıl ya? Eclipse'i mi açıldı lan bir daha bu çocuğun?
Ace.
Abi yemin ediyorum kestiğimi düşünmüştüm ya. Red Smite atmasa... Red Smite attım mı ben? Bu atmış bana ya. Abi nasıl ya? Ağlayacağım galiba artık, dayanamıyorum. Dayanamıyorum galiba, ağlayacağım. Of, karmaya attım Smite. Evet, shield atar diye karmaya attım da keşke atmasaydık ya. Red Smite'ım olsa double kill. Hem de bir shutdown, altı yüz gold. Of. La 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 la.
Embrace the night.
Oğlum Exo Seal basın basın. Bas, daha fazlasını basın. Daha fazlasını basın.
You have slain an enemy.
Ya adamlara neler neler yaptım, hala da ölmüyorlar ya. Bildiğin neler neler yaptım yani.
An enemy is legendary.
Nice.
Shut down. Double kill.
Ya. Kime öleyim? Jhin'e ölüyorum ya.
Shut down.
Amına kodumun oyunu. Bir de T P atıyorlar ya. Fiora T P atıyor bir de. Bunun flash'ı yok. Oğlum müthiş oynamıyor muyum ya? Abi oynuyorum ama yok yok. Devamı yok kanka ya. Üçüncü dragon gitti yine. Allah aşkına ölmeyin. Allah aşkına ölmeyin. Belki kazanabiliriz. Çok ufak bir şansımız var kazanmak için hala. Skor dörde on altıydı. Hala oyunda sözümüz geçiyor ama fark ettiniz mi onu? dörde on altı olmasına rağmen. Nash'e bir görüş yok. Bu ne kanka? Bu ne? A- Oğlum Nash gidiyor, Nash. Abi Draven on level totemi ne değişmemiş? Ben dedim ama Nash'i alıyorlar diye. Belli kanka.
You have slain an enemy.
Also light.
<laughs> Bedava Nash verdik ya. Takımın vallahi o yani kanka siz ne yapıyorsunuz ya? Bunlar buraya nasıl gelmiş oğlum? Nasıl düşünemiyorlar ya? Bu herif düştü. <laughs> Totem bile değişmemiş daha.
Ya Allah aşkına bir help lan. Aa, Q'mu tutturamadım. Ha? Şu ya. Nash buff'ları gitti enayilerin büyük ölçüde. Ama bot lane'de var Nash buff'ı. Bu arada benim Rabadon'um yok ha. Rabadonsuz bu fight yapıyorum ben arkadaşlar. Bu haklı direnişimi Rabadonsuz veriyorum. Rabadonsuz. Oğlum cidden elimden gelenin en, en iyisini yapıyorum. Bayağı da iyi oynuyorum bence bu oyun. Hata yapmazsam belki taşırım ya. Ya o middeki Jhin'e iki kere kesişim falan şu anki bence gayet güzel kesiyoruz adamları ama yetersizlik var maçta. Bir hasarsızlık, bir şey, bir vitamin eksikliği var yani. Nerede o eksiklik? L B düşüyor bayağı. Farmı düştü. Talon zaten benden geride. Tal Fiora'yı side'a yollamamız lazım.
Embrace the night.
Fiora'yı side'a yollayıp beş v şey dört v dört atarsak kazanırız bence. Ben next fight taşırım ya bunlar.
Enemy killing spree.
I will be heard.
Enemy is godlike. Shut down.
Ya ananızın var ya kanka. Ya ölmüş taptaki ya. Yine öldü taptaki. Neyse. yirmi saniye var şuna. Ben vallahi hiç kimseye vurmuyorum. Geberin.
Bring down the
Üçüncü dragon oğlum burada. Tamam. Nice. No, go back, go back, go back. Arkadaşlar adam flash artı exhaust'unu attı. Bunu biliyoruz bak şu ikisini. Bot lane no flash. Bot no flash and no X. Bu çok iyi, çok iyi. Bunu bildiğimiz bayağı iyi şu an. Adamın flash olmadığını ve exhaust olmadığını bilmemiz. Tamam. Sakallarım böyle. Oh! Oh my god. O benim Blue'um mu lan?
Rampage.
Lan! İtoğlu! <laughs> Benim Blue'umu çalıyorsun ha İtoğlu seni. Gördünüz mü o dört sıfır L B'yi? Oyunu domine eden L B'yi. Sıra bizde oğlum. Zamanımız geldi. Wait for my flash. Kime atmamız lazım? Şöyle güzel bir e, Talon Jhin tarzı iki carry'i yakalayacak bir şey atmam lazım. İki carry'i yakalayacak bir şey atmamız lazım.
My eyes are
Ah.
embrace the night.
Ah no.
An ally has been slain.
Aa, neye öldüm lan? Aha. Aptal ol aptal, bir işe yarar artık ya. Hadi çok iyi. Bir tane de ona, bir tane de o kopya. Oyun bitti buradan. Base attırmayacaklar buna değil mi? Bu base atamayacak. Ben biliyorum kanka. Baba o E'yi ıskalamazsın ama ya. Neyse okey.
Your inhibitor has been destroyed.
Adam oyunu bitiriyor arkadaşlar ya.
Ally has been slain.
Qiyana yine öldü bu arada for free. Hiçbir şey yapamadı Qiyana. Onu yakalamışsınızdır umarım. Kesti bizim Sion onu. Hadi oğlum. Patlat. Helal lan.
Slain.
Ölünle de onu kestin mi? Yaz ona da bir tane. Abi Jhin'e baksana, mermileri böyle Caitlyn gibi atıyor. Tık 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 tık. bin elli gold yapamayız. Yetmiyor gold. Tüh. Şunu bir alsam direkt tek atarım flash'ta da.
An enemy has been slain.
Aha çok iyi. Nice.
An ally has been slain. You have slain an enemy. Shut down.
Aa! Go be. Draven.
Follow no false light.
Your turret has been destroyed.
Allah aşkına gelin ya. Allah aşkına gelin kanka. Oğlum hayvan gibi oynuyorum. Şu Karma'nın yine flash'ı yok bu arada. Exhaust'u da yok. Tamam. No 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 bi aptal. Bunu koruduk mu lan? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
An enemy has been slain. Shut down. Double kill.
Siktir git şimdi.
Kill.
Gel lan buraya dog oğlu dogun oğlu seni.
Shut down.
Nice.
Ace.
Drake'i de aldık. Çok iyi ya. <laughs> Drake'i de aldık. Adamları da kestik. Harika oldu. Oo, talon geliyor. Talon geliyor koşa koşa. Dur tekleyebilir miyim?
Rampage.
Aa, hayır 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 hayır. Birileri geliyor. Birileri geliyor. Kaçmam lazım. D D adamda D D varmış. Yemin ediyorum görünmez oldu ya. Bir çıktı canaz, öyle sevindim ki dedim Allah'ım. Kır onu.
They would not listen.
Nice.
Aha Draven kessin mi onu? Helal lan Draven, helal lan oğlum. Helal oğlum benim be. Hadi bakayım. Oğlum nasıl taşıdık biz bu maçı ya arkadaşlar? Cidden bu maçı nasıl taşıdık ya biz? Baksana takımda Draven fena oynamadı ama yani. Şimdi yalan yok. Boom! beş yüz puanda şakşuka falan filan. Bu maç YouTube'a gider kesin. Bu maç gerçekten YouTube'a gider ya. Burada Draven'e veriyoruz. Draven'e veriyoruz ve bakalım kaç point olduk. Kaç point? Ee, üç yüz seksen altı puan olmuşuz. Gayet iyi. kırk beş bin vurmuşum. Sion on altı bin. Sion hemen int'ten reportlayalım. İnsan değildi zaten o.